Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta EggWars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen kapalım şurayı. Adamda durmayacağım hiç. Yan adalara gideceğim. Hayvan ol hayvan bir çıkarsan. Arkadaşlar, şimdi ben burada ilk patlatmaya çalışacağım. Eğer çıplak elle ilk patlatırsam deli bir like. O like butonunu kırın, ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Ama deli bir like bekliyorum sizden. Şimdi yolumuzu yapalım. Aman abicim gidiyorum. Aman abicim gidiyorum. Aman abicim görmeyin beni. Aman abicim ne olur görmeyin. Ne olur görmeyin. Leş gibi yüz olurum vallahi. Leş gibi yüz olurum, görmeyin. Aga koş, aga koş, aga koş, aga koş. Aga adam var mı? Adam var mı? Abicim ya görmüş piç ya, görmüş. Gidelim biz kendimize bir kazma yapalım. Düşme düşme düşme. Şunu doğru düzgün bir kapla ya. Allah'ın malı ya. Biz niye kaplıyoruz, adamımız kaplasın. Şimdi kendime şuradan biraz bir tane kazma alayım. Birazcık da yemek alayım. Şunu al. Aga koş, aga koş, aga koş. Adam bize gelirse sıçtık. Göte bak göte. Adama bak. Adam mısın lan sen? Adam mısın lan sen? Adam mısın lan sen? Adam mısınız oğlum siz? Adam mısınız lan? Adam mısınız? Adam, adam. Gel, ikisini de düşürdüm. Birisini kestim, ikincisini düşürdüm. Ama ben de düştüm, yazık ya. Üf, aga ya, ağzıma sıçtılar ya. Neyse, ben de düştüm ama onları da düşürdüm. Onları da düşürdüm. Üf, çok mutluyum. Çok mutluyum, çok mutluyum. Adam gelirse sıçtık, geldi bile. Git, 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 git. Ağzına sıçtım, git. Hayır, hayır. Ananı avradını götüne koyayım. Şimdi ben de senin egini patlatmazsam şerefsizim oğlum. Eginizi kırmazsam şerefsizim. Çık lan çık.
Aga bir çık. Kırdım kırdım, ne oldu? Al kırdım, al. Al ama size ben öldüm. Bok gibi. Leş gibi yüz oldum arkadaşlar. İki dakika mı? Bu video böyle olmayacak. Ama arkadaşlar kısa olması lazım ya. Kısa olmayınca çok zor atılıyor. Şimdi yeni bir map'e girelim. Dur geldi. Aa, Enstrümens dur. Çok nadir çıkan bir map'tir arkadaşlar bu. Arkadaşlar bazı bölümler, bir bölümde falan size şey gösterebilirim. Nasıl bedava premium alınır. Ama onun için bedava premium hiç para vermeden. Ama onun için deli bir like. Çıplak elle patlatmadım ama like, videoya yorum ve kanalıma abone olun. Gösteririm arkadaşlar. Eğer abone ve videolara yorum ve like artarsa emin olun ki size göstereceğim onu. MCL ay MCL demişim, Minecraft. Eğer kanalıma abone olursanız, videonun altına yorum atarsanız, like atarsanız size gösteririm arkadaşlar. Bir videomda gösteririm. Şimdi şuradan gideceğiz ya. Buradan gideceğiz. Adamlar yol yapıyor bile. Adam hack. Lan adam hack anasını satayım. Oha lan. Adam hack, bana ne ya? Adam hack. Yuh, gördünüz mü arkadaşlar? Bug falan değildi o yani. Lag falan değildi. Bildiğin adam hackti yani. Bana ne aga? Adam hack. Ben bu oyunu oynamam, adam hack. Oynarım da adam hack ya. Çok kötü ya. Üf. Allah'ın belası şimdi bize yol yaparsa. Sıçtık, kesin sıçtık. Arkamdaysa sıçtım. Arkamdaysa düşünmüyorum bile. Değil. As. Adamı çıplak elle geberteceğim. Oha lan, adam bana tek attı, adam hack. Allah belanızı vermesin. Dur, egini kaplamayan var mı? Egini kaplamayan bir o var. Ananı, ananı, ananı. Dur, hack, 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 hack. Dur, kıracağım, kırdım, kırdım. Kırdım, ben de kırdım. Ne oldu? Bok, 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 çuvalı, bok, çuvalı. Ben de kırdım. Ananı, ben de kırdım, ben de kırdım. O adamı yere düşürmem lazım.
Sıçtık aga. Aga sıçtık aga. Ah, hayır, hayır, hayır. Ananın, dur arkamda. Yuh adam ek ya, bana ne ya. Bana ne aga. Bana ne, bana ne. Hu biraz çık ya, hu biraz çık. Adam ek arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. 5 dakika oldu video, çok az. İsterseniz bir tane daha oynayalım. Ama oynamayalım ya. Bir de arkadaşlar atılması çok zor oluyor ya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve deli bir like atmayı, videoları yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi size o bedava premium almayı göstereceğim arkadaşlar.